Evet arkadaşlar. Hazine bulduk. Şöyle. Bıçağım nerede?
Bıçağa gerek yok. Kökten çekiyoruz. Onlar çıkıyormuş tekrar geri.
Evet. Şöyle bir kanlıca. İki. Şunu kırdık. Görmedik. Üç. Şu dört.
Hadi bakalım. Açılışı yaptık.
Evet.
İnşallah gerisi gelir. Var mı daha?
Oo, buralar hep maya maya olacak tabii.
Vallahi.
Hep mayalamış. Çok güzel. Oo.
O zaman buraları iyi araştırmak lazım.
Evet. Mantar avcısı dağlarda. Siz otların içine neden saklandınız? Oo. Evet. Şu bir. Şu iki. Şöyle tertemiz arkadaşlar. Şuna bir bakar mısınız? Çok güzel. Evet. Bakmaya devam ediyoruz. Böyle bir şey yok. Normalde bölgeyi söylemezler ama ben söyleyeceğim. Arkadaşlar burası. Söylüyorum. Hazır olun. Mengen.
Evet arkadaşlar. Oo, anam. Şu bir. Şöyle. Şu iki. Şu üç. Çok güzel ya. Bu nedir ya? Yani yemesi değil, bunları bulması. Bulurken ki heyecan. Yani anlatılmaz yaşanır. Burada bir iki tane daha olması lazım. Çok güzel. Şurada gördüm bir tane, onu da alalım. Hatta sizi de götüreyim ben. Şöyle. Neredeydin? Evet, işte burada. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşları var mı? İyice bakıyoruz. Burayı bir karıştırmam lazım. Evet. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Size mantar bulmanın sırlarından en önemlisini söyleyeyim mi? Eğer mantar sezonuysa, mantar çıktıysa ağaçların kuzeydoğusuna bakıyorsunuz. Kuzeyinizi, güneyinizi belirleyin. Bakın, burası ağacın tam kuzeydoğusu. Şu şekilde şöyle. Hem de kara kanlıca. Bakın elim kan oldu ya, o kadar yani. Çok güzelsin be. Evet, hemen etrafını tarıyoruz. Unutmayın, daima kuzeydoğuda çıkar mantar. Özellikle böyle küçük ağaçların şöyle bakın. Kuzeydoğularda her zaman bulabilirsiniz. İlk önce bakacağınız yer orası olsun.
Evet, yine bir tane çok güzel bir tane buldum. Oradan bana merhaba dedi. Hemen aldık. Bakalım. Ay kaybetmiyor sen de, yapraklardan zaten görünmüyor. Ay ya. İnanın o kadar şey ki, zor ki. Yani yapraklardan göremiyoruz, basıyoruz, eziliyor. Nasıl olacak? Nasıl olacak? Gerçekten çok var ama çok güzel.
Oh, mis kokuyor. Mis mis. Arkadaşlar bir tane daha buldum. Bir tane daha. Hadi be. Çok güzel. Tazecik. Oo, bir tane daha. Ay kırdık. Hay Allah. Şuraya koyalım. Sepetim yok. Toplayıp toplayıp öbek yapıyorum. Sonra bu bulduklarımı da bir kaybedeyim mi? <laughs> Bakalım. Aramaya devam. Aramaya devam. Şöyle yaprakların altına. Yani herkes nasibini yer. Çok mantar toplayan var. Ama çok da mantar var. Maşallah. Şunları öbürkülerin yanına götüreyim.
Evet. Oo, çok güzelsin be. Şöyle. Şu temizliğe bakar mısınız? Bir tane kurt yok. Çok güzel. Aramaya devam. Evet. Kara kanlıcamız yok. Al kanlıca saklanmış. Şöyle her yere vuruyoruz. Evet arkadaşlar. Çok güzel ya. Şu bir. Oo, şu iki. Çok büyük. Şu üç. Evet. Her yer al kanlıca dolu ve kara kanlıca dolu. Ne güzellik ya. Oo. Şöyle. Evet, şu mantar ne mantarı? Bilemediğimiz için almıyoruz. Bilen varsa tür bilgisini yazabilir mi? Şöyle bakın. İçi de bembeyaz ya. Çok da güzel bir şeymiş. Ama ne olduğunu bilmediğimiz mantarları almıyoruz. Evet. Oo, gene bir tarlaya düştük. Nasıl bir tarla bu ya? Aman Allah'ım. Bir saniye hemen. Akrabalarını bulalım. Yanlışlıkla da kaç tane mantara bastık. Çok yaprak var arkadaşlar. Şöyle. Evet, kovalara dolduruyoruz. Evet, bir saniye. Böyle devam. Hani neredesiniz? Bu kadarcık mı?
Evet kızlar, mantar nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Evet.
Mantar cennetine.
Sırayla kovaları bir gösterin bakalım. Evet, bu çok güzel. Sen de göster.
Bakın.
Şöyle, evet.
Çok güzel
Oo.
Bana da göster ne kadar.
ya. Mantar cenneti.
Oo, ikisi aynı. Yarımşar kovayı geçmiş. Şimdi devam ediyoruz.
Baba hatırlıyor musun? Yeşil kovayı doldurmuştuk.
Evet, şimdi arkadaşlar kovayı ilk doldurana ne var? Ödül.
Ne? Şey.
Mengen gözlemesi.
Ha?
Mengen'deyiz arkadaşlar.
Hayır.
Buranın çok meşhur gözlemesi var.
İkimize de.
Tamam, ilk önce birinci yiyecek, sonra ikinci yiyecek ama. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım.
Keşke yanımıza malzeme getirseydik. Bunları da pişirirdik. Ama evet, eve gelince babaannemle birlikte.
Olsun, onlar eve gidince artık. Evet, hadi bakalım, devam ediyoruz aramaya. Hızlı konuşmak yok.
Evet.
Evet. Şimdi şurada bir tane çok güzel var. Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız ya? Hem güzel hem büyük. Şöyle alalım. İnşallah kurtlu da değilse. Oo, temiz. Koyalım kovaya. Şöyle kovamız dolmaya devam.
Ye.
Hadi bakalım buralara az bakalım.
Anne çekmiyor.
Belki vardır.
Ben
Evet. Kovaya götürürken yolda bakınırken bir tane daha buldum. Temiz. Ama gerçekten güzel bir mekandayız. Çok mantar var. Çok mantar var.
Anne buldum.
Hadi kopar dipten. Ta dibinden tut çek. Korkma, bir şey yok. Çek. Heh, şimdi kenarlarına bak.
Çektim.
Bir tane daha var bak anneciğim burada.
Evet.
Gördün?
Hop.
Bir daha bakalım.
Ya şuna bakın.
Evet tamam.
Tertemiz.
Çok güzel, koy yerine.
Şunu şöyle temizleyeyim. Ama şuna bakın.
İşte adı kanlıca çünkü. <laughs> Kanı çıkıyor.
Evet.
Aa, şurada da var ama.
Nerede?
Ben onu nasıl alabilirim? Çok otların altında. Dur bir saniye, sen bir gelme anne. Şurada. Gerçekten yapraklardan görmek biraz zor. Da bu şey mi? Kurtlu gibi sanki. Neyse alalım da şey yaparız.
Hı?
Temizleriz bunu, bakarız.
Ben de korktum ya. Anne bak şuradan böyle.
Sen onu koy anneciğim. Kenar yaprakları belki sağlamdır.
Tamam.
Temiz olan yerlerini, iyi olan yerlerini alırız. Oo. Oo, dur dur. Ben bir çekeyim ama hep kırılmışlar. Çıkarabildiklerini çıkar güzelce.
Hı?
Yeter ki mantar olsun, ben her
Tamam, çıkar at hemen, onları birazdan güzelce temizleyeceğiz. Dur şunu ben çıkarayım, dur. Gözüne şey yapmasın, dikkat et. Çek. Heh.
zaten çekilmiyor.
Tamam. O da çürük mü? Tamam, onu bırak anneciğim ya.
Çürük ya.
Tamam bırak.
Bak.
Tamam bırak. Şimdi iyice bak oralara bak. Yapraklardan görünmüyor ama bu taraf burada çok var anne.
Anne hemen çek. Çek çek.
Tamam. <laughs> Heyecanı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Heyecanı.
Ben taraf.
Allah'ım. Allah'ım. Bura ne böyle?
Ay ay anne.
Ya Rabbi. Al.
Allah'ım.
Dolu dolu.
Ya doluşuna bakın koca koca.
Al. Tamam anneciğim, kovayı bir çek. Şuralarda var gene.
Akrabalarını da bulalım bu komşunun da. Bu komşunun da akrabalarını bulalım.
Ellerine dikkat et.
Şunda hayalimiz gerçekleşti.
<laughs> Evet. Hayalimiz gerçekleşti.
Bir de üzülüyorduk ben hastayım diye mantara gidemiyorum diye.
Aha. Buldum. Buyurun. Zeynep. Ay.
Ay.
Ay. Kaçma.
Ah, buldum buldum.
Ben de buldum.
Anne dur.
Sırayla bekle, dur ben geliyorum. Ay.
Kameraya getir.
Getirdim arkada. Oo, çok güzel bulmuşsun. Çıkar.
Hop. Azıcık.
Süper.
Evet kocaman.
Süper.
Ama çok çok dalları şeyinde.
Tamam ama dikkat et. Buralarda çok var Zeynep.
Evet. Dikkatli olmamız gerekiyor.
Buralarda çok var.
Çok var burada.
Bir tane şurada yavrucuk buldum.
Bence bir çok küçükleri almayalım.
Niye almayacağız?
Büyüsün.
Bunlar sonra büyüyünce de kimse bulamazsa çürür.
Ha.
Küçükleri hem daha lezzetli olur.
Ha.
Babanları geç. Aha bir tane daha buldum. Şurada.
Dur alayım.
Ay.
Olsun. Elimden yanlışlıkla olabilir böyle kazalar.
Şurada da var.
Anne dur onu ben.
Şimdi bunu da sen ay hep şey yapıyor ya.
Ne?
Çıkar. Hep ne yapıyor? Hep dağılıyor işte çıkar temizlerken.
Hı? Anne.
Zeynep burası maden. Burası altın madeni. Buralara iyi bakalım. Buradan kovayı doldururuz arkadaşım.
Evet.
Buradan dolduracağız arkadaşım.
Arkadaşım ben.
<laughs> Sen benim mantar arkadaşımsın bugün.
Ya şuna bakın arkadaşlar.
Tamam anneciğim, doldu, az kaldı.
Ben
Aa Zeynep.
Hazineyi de buldum.
Zeynep.
Anne dur onları ben. Aha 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 aha.
Ay. Ay. Çok heyecanlı kocaman.
Allah'ım şimdi yere bayılacağım.
Oralara iyi bak anneciğim şimdi. Oralara iyi bak. Burada ben bir tane daha buldum.
Allah'ım bayılacağım. Bayılacağım şimdi, bu ne?
Babanları geçeceğiz.
Evet. Geçtik bile. <laughs> Ya çok güzel.
Geçtik bile. Ses çıkarma, gelmesinler buraya. Biz kovamızı onlardan önce dolduralım hemen. Hemen dolduralım hemen.
Çok büyük. Buralara bakayım.
Minnakları da alalım minnak. Evet.
Buldun mu?
Yok. Ama iyi bakalım.
Evet.
Buralarda çok var bak. Yolun kenarındayız halbuki ama buraya kimse gelip bakmamış.
Yoktur diye. Değil mi? Anne dur.
Bilmiyorum ki artık.
Dur. Ha, yaprakmış.
Nerede? <laughs> Heyecan yapma. Dur.
Ama.
Evet, şöyle mantar avcılarına iyi bakın arkadaşlar. Birinin kovası yarım, diğerininki kovası yarım.
Anne! Buldum.
Ben alayım mı eldivenle eline batıyorsa?
Ah, batmıyor.
Tamam. Güzelce çıkaralım. Ya kökünden tut. Çek, korkma ya. Tamam, artık yapacak bir şey yok.
Evet.
Koy onu kovana.
Anne dur şunu şey.
Onu da al, onu da al. Onun bir faydası yok. Evet. Bak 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 bak.
Anne hayır, onu aldım da şuraya şöyle ektim.
Bak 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 bak. Şöyle bunları ben alayım. Eline batıyor anneciğim, dur.
Ha? Koy. Oh oh maşallah maşallah.
Dur. Bir tane de şurada var.
Evet.
Bu sağlam mı?
Ya baba burası dolu, gelin.
<laughs> Çağırma kız, biz toplayacağız. Aa, bu kurtlu. Onu almayalım, kurtlu anneciğim.
Ya.
Hep yine mantar buldu.
Evet buldum.
Aç üstünü, ilk önce üstünü aç.
Anne o benim olsun baba. İçinde bir tane bir şey var.
Evet, kopar onu.
Şöyle koparayım. Hop.
Evet, aferin.
Çok güzel baksanıza.
Tertemiz, evet.
Benim olsun.
Evet, kocaman. Üstünü açıyoruz. Dibinden tut iyice. Evet.
Ben de burada arıyorum arkadaşlar.
Oo, kara kanlıca. Onu da çıkar.
Burada adamın olsun.
Tamam, onu sen kendi kovana koy. Yarış var kızım. Kendi kovana koy. Ablan da bulur şimdi. Hadi bakalım.
Benim zaten bir kovam doldu.
Evet. Ablanınki dolmuş zaten.
Tamam.
Ara bakalım buraları. Devam et.
Bakın arkadaşlar. Benim kovamda.
Oo. Elif'in kova da dolmak üzere yani.
Artık Bakın.
Oo, çok güzel.
Artık taşıyamıyorum bile.
Hadi.
Ay, devam.
Artık taşıyamadık bak.
Oo, doldurmuşsun.
Doldurduk doldurduk.
Evet, ilk mengen gözlemesini. Dur Elif dur.
İlk önce biz baktık annemle.
Evet, ilk gözlemeyi Zeynep paketti. Çünkü kovayı doldurmuş.
Evet.
Arkadaşlar Zeynep bir tane daha buldu.
Evet, hem de üçlü.
Onları o buldu. Ben de şurada bir tane buldum. Zeynep sen onu koparana kadar ben de şunu alayım şuradan.
Yani şu boşalmış.
Çok güzel, çok temiz.
Evet ya.
Elif ne yapıyorsun?
Şey yapmıyorum.
Demin ne diyordun sen? Her yer mantar mı kokuyor diyordun.
Evet.
Aha ben buldum bak. Kokuyu al, doğru almışsın. Bak bak bak. Oo, kopar.
Alayım mı?
Dibinden. Ha. Aferin.
Bir de bizim topladığımızlar da kokmuş olabilir.
Oo. Evet, topladıklarımız da kokmuş olabilir. Evet. Bir tane daha var mı? Bak bakalım. Yok.
Yok galiba.
Galiba yok. Evet.
Hala kokuyor mu?
Hala kokuyor.
Evet.
Kovadakiler mi kokuyor yoksa kız?
Hangileri koktuğu belli değil.
Evet, bakayım kovana.
Bak.
Oo.
Bu baba.
Her yeri arayalım burayı. Hadi.
Bunu ilk önce bir etrafını açayım.
Aç bakayım etrafını. Evet.
Üstü de tertemiz.
Tertemiz. Hadi kopar al şimdi.
Bakıyor mu o buraya?
Evet, al kızım şimdi. Evet, Elif mantarın. Hay Allah, kırdım be.
Ne?
Dibinden tut.
Koydum onu gene de.
Tamam koy kızım, koyulur o. Ha. Aferin. Devam.
Altında sapı kaldı, almıyorum.
Devam ediyoruz. İyice tarıyorsun şimdi.
Buldum bakın.
Evet. İyice tara şimdi buraları.
Demek ki burada olmuş bir tane.
Evet.
Ben bir anda bakarken gördüm onu.
Evet. Evet. Bir tane daha kara kanlıcamız şöyle. Kocaman bu ya. Al Elif, koy sepete.
Yine bakınırken.
Ama ben yine bir tane buldum. Karşıda.
Evet, onu da sen al. Şu şöyle bir güzellik.
Alıyorum. Bakın bakın çok güzel ama bir tane bir şey var bak.
Orada bir güzellik. Eline batıyorsa ben alayım anneciğim.
Batmıyor.
Tamam. Al. Aferin.
Batıyorsa da yeter ki mantar olsun.
<laughs> Tamam al.
Alırım ben.
Şimdi buralara yine deminki gibi belki güzel bir şey vardır burada.
Evet. Molamızı verdi.
Yuvası vardır.
Evet ya, bir mantar bulmuşum. Çıldıracağım ya.
Evet. Başka da görünmüyor. Şöyle gezinmeye devam edelim.
Ben buldum.
Evet.
Şurasından mı? Şurasından.
Evet. Oo, bakayım.
Ay düştü.
Bir.
Ama gel bir bak kocamanlığına.
Kocaman. Dur tamam.
Bakın.
Evet, koy onu. Başka var bak.
Abama göstereyim mi?
Ablam biliyor, tamam.
Ha.
O da bakıyor.
Gördün mü?
O da buluyor. Ben de buldum.
Buldum.
Oo. Anam anam anam.
Ben buldum burasının altından.
Evet. Öbür diğer üçüncüyü de al. Bak orada bir tane daha var.
Nerede? Heh, şu.
Evet.
Bu mu?
Evet.
Ana bu da küçük.
Evet, o senin gibi küçücük.
Bunu alayım mı? Bak.
Onu da al. Evet. Aferin.
Aldım.
4.
Ay.
Bak şurada ben gördüm bir tane.
Şimdi
Onu da alalım. Gel.
sonra annemin gösterdiğini alacağım.
Gel gel gel. Evet.
Nerede?
Burada. Evet.
Gördüm.
Oo, üstünü aç ilk önce. Dibinden kopar.
Ha. Ay.
Oo, çok güzel. Evet, al kalsın.
Sapı kaldı. Sapı önemli değil zaten.
Evet.
Nerede annemin gösterdiği?
Annem gösterdi, ilerideydi. Hadi devam edelim.
Bu ne be?
Oo, yes. Oo, oo.
Çok güzel.
Benim yok.
Yok mu?
Benim yok.
<laughs> Yazık.
Ay. Hadi.
Ha, sen bulamamışsın.
Hadi bakalım gel.
Ben inerim kendim böyle.
Evet, inelim.
Nasıl? Ben inerim. Arabaya gidelim.
Evet.